Türk bilim insanları nükseden ve dirençli lösemiye karşı yeni bir tedavi yöntemi geliştirdi. Elde edilen sonuçlar bilim dünyasına tanıtıldı. Geliştirilen akıllı ilacın ilerleyen süreçte klinik çalışmalarda kullanılması öngörülüyor.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında artık bir gen tedavisi, hücresel bir genetik tedavi klinik denemeler aşamasına sokmayı ve orada da başarmayı hedefliyoruz.
Kanserle mücadelede devrim niteliğinde bir adım atıldı. Türk bilim insanları nükseden ve dirençli lösemiye karşı akıllı ilaç geliştirdi. Hastalara umut olan ilacın geliştirildiği laboratuvara yirmi dört ekibi girdi.
Şu an klinik aşama için hazırlıklarımızı tamamlıyoruz ve bir hastanın hayatına dokunmak düşüncesi bile bize çok heyecan ve umut veriyor.
Türk bilim insanları dirençli ve nükseden lösemiye karşı akıllı ilaç geliştirdi. Bu ilaç sayesinde hastanın kendi bağışıklık hücreleri adeta bir avcı gibi eğitiliyor. Ardından da kanser hücrelerini yok etmeleri sağlanıyor.
Rekombinant virüslerimizi kullanarak hücrelerin genetiğini değiştirmek ve daha sonra kanseri öldürebildiğini kanıtlamak bizim yaklaşık yirmi dört ayımızı aldı. Çalışmalarımız gösterdi ki evet, kanseri yaklaşık bir ay içerisinde hayvan vücudu içerisinde yok etmeyi başardık. Ancak daha sonra uzun bir süre içerisinde takip ettiğimizde bizim kanseri öldürebilen süper asker hücrelerimiz uzun süreli halen vücut içerisinde dayanabilmekteydi ve bazı nükseden kanserlerde tekrar çoğalıp o kanseri kontrol etmeyi başardı.
Üsküdar Üniversitesi bünyesinde geliştirilen akıllı ilaç T hücrelerini yeniden programlıyor. Hücrelere kanseri tanıyıp öldürebilme özelliği kazandırılıyor. Geleneksel tedavilere dirençli lösemi durumlarında bu buluş umut vaat ediyor.
İnsanın hayatına dokunmak bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Bir insanı, özellikle de lösemili bir çocuğa yardım edebilmek, ona tedavi üretebilmek bizi en hani duygusal noktada bizi etkileyen şeyler bunlar oluyor.
Tabii bu büyük başarının arkasında büyük bir özveri saklı. Çalışmalar iki yıldır aralıksız sürüyor. Doktor Cihan Taştan'la beraber çalışan yüksek lisans öğrencileri bu başarının birer paydaşı. Onlardan biri ise kanseri çok yakından tanıyor. Babasını kaybettiği bu hastalığa bir daha kimsenin yenik düşmemesini istiyor.
Ben babamı kanserden vefat ettim. Ee, onun için ailesinde kanser geçmişi olan biri olarak benim için e, anlamı paha biçilemez gerçekten. Çünkü e, kanser hastalarının yaşadığı o süreçlerin hepsini birebir yaşadım ve gördüm. E, bunun için gece gündüz burada çalışmak benim ve arkadaşlarım için gerçekten çok Değerli. <laughs>
Kanser önce laboratuvar ortamında alt edildi, sonra ise bu başarı hayvan deneyleriyle perçinlendi.
Bir serap gibi geldi bize ama günün sonunda başarmış olmak, hayvan deneylerine kadar gitmek ve bu hayvan deneylerinin sonucunda ilacımızın diğer ilaçlara nazaran daha etkili olduğunu gösterebilmek bizim için en büyük ve gerçekten en mutlu şey oldu. Ve bu umudu gerçekten bizle beraber bekleyen ve diğer bütün kanserli çocuklara, kanserli ailelere taşımak istiyoruz.
Şimdi ise bu başarıyı diğer kanser türlerini alt etmek için kullanacaklar. Taştan ve ekibi gelecekte sadece lösemi değil, diğer kanser türleri için de tedaviler üretmek adına çalışmalarını sürdürüyor.